İyi günler hocam. Nasılsınız? İyi misiniz Mahir hocam? Ee, iyisinizdir inşallah. Ee, bizler de iyiyiz. Ayna ritüelini yapmıştım. Ayna ritüelini e, gece on ikide e, kırmaya, evvelsi gece e, kır, kırdık. Dere kenarında kırdım. Söylediğiniz gibi ay fırlatıp attık. Arkamıza bakmadan evimize geldik. Elimi yüzümü yıkadım. Abdestimi aldım. Namazlarımı kıldım ve yatmıştım. Ertesi günde o bir duydum ki bana kötülük yapmaya kalkan kişilerden e, yani onlar olduğunu hiç ummuyordum ki bir haber geldi ki kalp krizi geçirmişler. Ben duyunca çok şok oldum. E, ondan sonra e, ve ritüelin ne zaman öldü diye de sordum. Gece ikide. ikide biz on ikide kırdık. Adam şey, ikide kalp, kalp krizi geçirmiş. Kalp krizi geçirmiş e, o kişi. Onun için de ben de çok şaşırdım ve şok oldum. Hiç beklemiyordum zaten böyle bir şeyi. Ama bize yapılan kötülükleri biz sadece geri çevirdik. Ee, yoksa evimin içine kadar kötülükler olduğunu siz biliyorsunuz. Neler yaşadığımı siz biliyorsunuz. Sadece biz o yapılan kötülükleri geri çevirdik. Ee, bunu söylemek için, e, bu videoyu size bunu aktarmak için e, çekiyorum. İyi günler diliyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum. Hoşça kalın. Sağ olun. Allah razı olsun hocam.